Şunu açacağım yine. Hı? Ayşe kadın. Geçen de pazardan şey al, fasulye alacağım. Adama sordum ki fasulye güzel mi dedim. Güzel dedi.
Ha, alo. Timur evde mi Ferhat?
Şey kılçıklı mı dedim.
Hayır, evde değil.
Bak dedi. Bir tuttum kılçık. Bir baktım kılçık.
Bana yalan mı söylüyorsun?
Dedim almıyorum dedim. Ben kılçıklı sevmem dedim.
Sana neden yalan söyleyeyim?
Gittim öbür tarafa sordum dedi kılçık yok dedi.
Hı.
Helal olsun aldığı para bak hakikaten doğruymuş. Arada bir olur.
Ben hiç böyle kırmıyorum.
Niye?
Ben diliyorum.
He.
Ee, koyuyorum tencereye.
Akıllı ensemi güçlendirilmiş formülüyle dört kat hızlı ve güçlü performans sağlıyor.
Üstüne soğanı doğruyorum, sarımsağı doğruyorum, domatesi
Şey
Üstelik
doğruyorum.
annem rahmetli bir yap, yapardı o zeytinyağlı.
bulaşıklardaki yemek kokularını yok ediyor. Şimdi bulaşık da elinizde kalır.
O dibine de değil.
Bingo'yu siz de deneyin.
Bak yani güzel oluyor.
Gücüne hayran kalacaksınız.
Şeye ben çok onu seviyorum.
Bir değiliz.
En sevdiğim fas taze fasulye yemeği.
Ha.
Köyde yokmuş bu sene fasulye. Yine de sağ olsun getirdiler.
Hiç herhalde bir şey yok bu sene.
He.
Hiç.
Biz daha severlere, daha severlere Metin Çağatay.
Bak şunda var herhalde kılçık biraz bak. Bak arada bir oluyor. Bak.
Oo gençler. Ne güzel şeyler olmuş burada böyle ya.
Bak. Hiç sevmem kılçık.
Oktay abi.
Ne kadar güzel bir sürpriz bu.
Asıl sizinki sürpriz. Önce güzel bir ev, güzel bir yuva.
Karışık karışık bak.
Sonra bebek. O ne güzel.
İlla yani karıştıracaklar. Bak.
Hepsi Sinpaş Y T S sayesinde abi. Bankasız, faizsiz, dilediğiniz kadar finansmanla. Kim onlar gibi ev sahibi olmak istemez ki?
Diyeceğim en, en sevdiğim taze fasulye.
Sen yeter ki iste. Sinpaş Y T S.
Yapayım da.
Hı?
Daha ilk defa yapacağım. Benim bahçede de fasulyeler ziyan oluyor.
Güçlü performans için Kenan Yıldız'ın tercihi dünyanın bir numaralı erkek
Ya.
Dolaba koymadın mı hiç?
şampuanı Clean Men. Kepeğe karşı yüzde yüz koruma, enerji veren ferahlık, sıfır yağlanma.
Zaman olmadı ki. Aman dedim çocuklar yesin kızlar.
E, çok bu.
Clean Men'le Kenan bir, kepek sıfır.
Çok vardır diyor.
Var olmaz mı? Aman Şirvan halleder o işi. O üzümleri falan şey yapacaktı. Ben gidiyorum ki reçel yapmış.
Ha.
Böyle on beş yirmi tane var belki. Ama çok güzel yapıyor.
Türkiye'nin sneaker ve spor giyim zinciri.
Vallahi yaz gelene kadar bana yetiyor.
Üstelik Club InString'le avantajlar da senin.
Bol bol. <laughs> Onu şey yapayım. Meyve suyu yapıyorum.
Tuzlu reçeli de güzel oluyor.
Ya evet, reçel yerine yiyorum. Hoşaf yerine yani. Hepsini de seviyorum.
Elma kurutmadın mı bu sene?
Ha elmayı yok. <coughs> Kurutmadım. Şey, elma hiç yok.
Şeyde, köyde köyde. Ha.
Hiç köyde hiçbir şey yok.
Demek ki her yer öyle ya.
Finans
Ama bir
Hiçbir şey olmuyor.
sistemine dahil ediliyor.
bizim bizim orada değişik.
Birleşmiş Milletler bir yılda aklanan kara paranın bir buçuk trilyon doları bulduğunu, I M F ise bu rakamın son yıllarda iki trilyon dolara ulaştığını tahmin ediyor.
Mesela dut. Geçen sene o kadar olmadı. Bu sene çok oldu. Çok sattım. Pekmez yaptım.
Böyle gelip.
Aklandığında doğrudan suç örgütlerinin mega
Ya ben kırarım ya.
Ah.
oluşumlarının cebine giren bu para için mali eylem görev gücü bir dizi yeni karar
Ha şuna da sen şey yap.
Bir de bol soğan. Köyün soğanı çok güzel.
Meclisin açılmasından sonra mali eylem görev gücünün kara parayla
Elma gibi kes, ye, hiç ağzın acımaz.
Allah Allah.
Kokmaz.
mücadele edilmesi için açıkladığı yeni kriterler Türkiye'deki mevzuata da eklenecek.
Şey, ben e, bir tane Şifan'ın bir şeyi var, arkadaşı, o, ben de arkadaş oldum.
Bu kapsamda suç gelirlerinin aklanmasının önlenmesi hakkında kanunun şüpheli işlem bildirimine ilişkin maddelerinde değişikliğe gidilecek.
Zaten ben ona şey tavsiye ettim. Saç kesiyor ya. Rus sarımsağı getirmiş Rus, Rusya'dan.
Bildirim, bilgi ve belge verme maddelerinde de anlık takibi kolaylaştırmaya olanak sağlayacak eklemeler yapılacak.
Bahçeme diktim ne var. Kar yağıyor var ya o hala o sarımsak duruyor yemyeşil.
Ha, Allah
Masada yeni
Hiç hiç o yanı içi
Allah.
teknolojilerin de yardımıyla saniyeler içinde banka hesapları üzerinden
ölmedi. Bir de pırasa gibi oluyor.
Cinsini de.
Getirdim tohumunu.
yapılan şüpheli işlemlere
E
Ha.
anında müdahale etme yetkisi verilecek.
getirdim. Köyde dağıttım.
Bu doğrultuda bankalar ya da
Saksıda dikim ne var mı sende şimdi?
Var.
finans kuruluşları
Ha.
Unutturma. Babam mezarlığına şey çiçek tohumu getirdim.
aracılığıyla yapılan işlemlerdeki mali polis denetiminin kapsamı genişletilecek.
Ha.
Çiçekler o bahçede çiçekleri var ya güzel güzel.
Kaynağı belirsiz kalan kişi ya da kurumun maddi
Onlardan.
Mor
Ha,
gücü ve kredi
çiçekler mi?
nasıl?
notu gibi temel ölçütler göz önüne alındığında
Mor, mor muydu mavi?
Mor, mor var, beyazı var.
finansal anlamda açıklanması mümkün olmayan ya da olağan dışı sayılan tüm işlemler doğrudan takibe alınacak.
Onlardan iki. Seviyorum ben çiçekleri yani.
Bu nedenle banka ve finans kuruluşlarındaki tüm hesaplar ve işletim süreçleri küresel
Bak güzel değil mi hiç? Arada bir tane çıktı ama bir iki tane.
Güzel güzel.
terörizmin finansmanının engellenmesi maksadıyla bir dizi takip kriterine tabi tutulacak.
O da idare eder.
Ay,
Altın fiyatları rekora koşunca internette
Yasemin babası da hasta.
niye?
imitasyon yani taklit altın satışları patladı.
Ee, kabız mıymış neymiş?
Hatta
Ee,
Ha.
imitasyon çeyrek altınlar bile yüksek rakamlara satılıyor.
şey röntgen falan çekmişler.
Şimdi bir de fırsatçılık boyutu var tabii.
M R mi ne?
Ha.
Allah'a şükür temiz çıkmış.
Bazıları binlerli bir
Ha iyi.
Şimdi Ankara'dan gel, e, netice mi bekliyor?
bedavada e, takıyorlar e, gerçek olmayan bu altınları, bu takıları.
Te, temiz çıkmış da gelecekler.
Sonrası ise yeni evlenen çift için büyük
Ha.
Yasemin bugün gidiyor.
bir mağduriyet oluyor maalesef.
Ha.
Eve gidiyor. Pazar günü de Yavuz geliyor.
Peki bunu ortadan kaldırmak için imitasyon altınlarla ilgili bir çalışma yapılamaz mı?
Pazar, herhalde pazar günü bunlar gidiyor mu ne?
Bu
Ha,
Almanya'ya geri.
soruyu arkadaşlarımız araştırdı.
bilmem.
Şükran gidiyor. Beyza gidiyor.
Pazar günü. Ha.
Ee, Songül de ayın otuzunda geliyor.
Hı.
Tuana'yla.
Aldatılmış gibi olur insan.
Üçüncü günü de buraya geliyorlar.
Başına kaynar sular dökülür.
Onlar gidiyorlar. Bir Emine kalıyor yanında.
Çok kötü bir durum yani.
Ha.
Emine'ye de o zaman e, bir hafta kalıyor.
Ayrılığa kadar gider yani. Bunun kesinlikle önlenmesi gerekiyor.
Bir hafta sonra da evine gidiyor. Sap gibi ortada kaldım yani.
Sen ne zaman gideceksin?
Yaz döneminde düğün yapan birçok çift takılarını bozdurmak için kuyumcunun yolunu
Ben de ayın dört, şeyde on birinci ayın dördü.
Ha.
tuttuğunda hayatının şokunu yaşadı.
Ya.
Takılan binlerce altının imitasyon olduğu ortaya çıktı.
Ha, bir ay daha buradasın.
Ya aslında var ya e, ikinci aya kadar gitmeyeyim diyorum ne var.
Çeyrek altının sekiz bin lirayı geçtiği bugünlerde işte imitasyon takılar internette kapış kapış
Oturayım.
Yani
satılıyor.
Vallahi.
kırk beş liraya da var, üç yüz elli liraya
ne yapacaksın gidip gidip uğraşıyorsun.
Şimdi bir şey anlamıyorum izin.
da. Peki bu satışın önüne geçilemez mi?
Geldim de şöyle oturmak istiyorum, dinlenmek istiyorum.
Ziynet altınlarının taklitlerinin
E kal o zaman.
Şimdi geldim, direkt köye gittim, oranın temizliği.
bence piyasadan yasaklanması lazım. Yoksa vatandaşımızın da halen canı yanmaya devam edecek.
Geldim buraya, buranın temizliği.
Kötü niyetle takılan imitasyon altınlar yüzünden
Ha.
Hiç, hiçbir şey anlamadım yani, hiçbir şey.
çiçeği burnunda çiftlerin de ailelerin de altın günü yapan teyzelerin de tadı çoktan kaçtı.
İki sefer dışarı çıktım, alışverişe gittim.
Ayırt etmek neredeyse imkansız ancak bu çeyrek altınlardan biri gerçek, biri ise
Bir de o işte miras davası vardı, o parayı almaya gittim bankaya.
Otur kafanı
imitasyon.
He.
dinle, kal, dinlen.
Bakalım ayırt edebilen çıkacak mı?
Hiçbir şey anlamadım
Gez, toz.
Bu saatte sanırım öyle duruyor.
anlayacağım.
Maalesef yanıldınız. Hangisi gerçek, hangisi sahte?
Bak.
Ben onu bilmem ki.
Boynuma hiç.
Kapat kapat. Sebahat kıvırcık saç gibi.
Akrabamsa o akrabamla ilişkimi keserdim.
Bak.
He.
İnsanlara karşı olan güvenimi sarsar.
Dur bakayım.
Kimi imitasyon takı taktığını tespit ettiği akrabasıyla ilişkisini kesmeyi düşünse de çiftlerin ve
Bak.
Oy, ne bileyim ben.
ailelerin arasında büyük kriz çıkaran bu satışın önüne geçilebilir mi?
Sor yani sen de ne
Bence
Vallahi bil ama
yapacak?
yasaklanmalı tabii ki. Niyet önemli.
biletimizin de tarihi atıldı.
Özellikle düğünlere takı maksatlı kullanılıyor.
Ona göre
Art niyetli olarak.
Ya.
yapacaklar.
Peki evleneceğiniz kadını suçlar mısınız?
Takma yani.
Bunu senin ailen taktı, benim ailem takmaz.
Gerçekten çok güzel bir soru sordunuz şu an. <laughs> Kilitlendim.
Başımdan aşağı kaynar sular dökülür yani. Ev bile kurabilirdim, hayallerimi gerçekleştirirdim. Bence yasaklanmalı.
Bu gerçek olan.
Maalesef yanıldınız.